Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda dokuz bin yüz bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemiştik ve bu bölgeye tekrar bir geri çekilme, güç kazanma durumu oluşturdu. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisel hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi olan dokuz bin üç yüz kırk beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize kadar bu tepkisel hareketleri gerçekleştirmesi gerekiyor ve bu bölgedeki yükselişlerin devam edebilmesi için önemli direnç bölgesi olan dokuz bin dört yüz elli ve şablon bölgemizin üst noktası olan dokuz bin beş yüz elli bölgelerine kadar tekrar yapacağı tepkisel hareketler önem kazanmış oldu. Bu bölgelerin üzerindeki kapanışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarında yapmış olduğu dip bölge olan sekiz bin sekiz yüz elli bölgesindeki en önemli destek bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşma durumu devam edecek. Bu bölge altında kapanışların tehlikeli durumları oluşturacağı bir şablon durumuna dönüştüreceği için mutlaka sekiz bin sekiz yüz elli bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumlarımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bölgenin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya tekrar tepkisel hareketleri gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir ve yapacağı tepkisel hareketlerde öncelikle dokuz bin beş yüz elli ve daha sonra da ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı dokuz bin yedi yüz elli bölgesindeki önemli direnç bölgelerine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. Bu bölgeler üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan dokuz bin sekiz yüz elli ve en önemli yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı on bin bölgesindeki en önemli direnç bölgesine kadar tepkisel hareketleri gerçekleştirme ihtimalini yapmış olduğu dip bölge olan sekiz bin sekiz yüz elli bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece gerçekleştirebilir.
Dolar kısa tepkisi hareketlerle devam etse de ara direnç bölgesi üzerinde kapanışı sağlamaya çalışıyor ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarıya yükselişleri hedef bölgemiz olan otuz dokuz yirmi beş bölgesindeki şablon bölgemizin üst noktasına doğru yükselişleri devam etme ihtimalini çoğaltabilir ve otuz dokuz yirmi beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de kanal bölgemizin üst noktası ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan kırk bir dolar bölgesine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettiriyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi otuz yedi yetmiş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. Şayet otuz yedi yetmiş bölgesi altında kapanış durumları oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun yarı yarıya stop bölgemiz otuz altı seksen beş ve kesin stop bölgemiz otuz altı dolar bölgelerine geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir. Bu bölge altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Ons grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda üç bin yüz yetmiş beş bölgesi kesin stop bölgemiz. Bu bölgede yapmış olduğu zirveden sonra geri çekilme güç kazanma durumunu kesin stop bölgemize kadar devam ettirse de altında kapanışlar oluşmadığı sürece bu bir güç kazanma durumu oluşturup tekrar yapacağı tepkisi hareketlerle beraber öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz ve bir önceki hedef bölgemiz olan üç bin üç yüz dolar bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu bölge direnç konumunda. Üç bin üç yüz dolar üzerindeki kapanışlar oluştuktan sonra hızlı bir tepkisi hareketler, ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç bin dört yüz dolara kadar yapacağı tepkisi hareketler oluşturabilir ve üç bin dört yüz dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber tekrar yapmış olduğu zirve bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan üç bin dört yüz elli üç bin beş yüz dolar bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan üç bin altı yüz dolar ve daha üst bölgelere doğru yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı şablon durumunu gerçekleştirebilir. üç bin yüz yetmiş beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler meydana gelirse geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği ve en önemli destek bölgesi olan üç bin dolara kadar devam eden bir geri çekilme ihtimalini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Gümüş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi otuz bir elli bölgesine bir geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da bu bölgede tutunmayı sürdürdüğü sürece bir sonraki yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi olan otuz iki elli üzerinde kapanışları sağlayarak yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı ve test ettiği bölge olan otuz dört dolara yükselişleri gerçekleştirip otuz dört dolar üzerinde kapanışlarla beraber artık yukarıya yükselişin otuz beş ve otuz altı dolar bölgesine devam etme ihtimalini çoğaltıcı bir şablon durumunu gerçekleştirebilir. otuz bir elli bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa otuz yetmiş bölgesinde kesin stop bölgemiz var. Bu bölge altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Brent grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirerek yapmış olduğu dip bölgeye tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu meydana getirdi ve bu bölgede artık tutunması gerekiyor. Şayet altına geçişler devam ederse elli dokuz altmış bölgesini yarı yarıya stop ve elli beş dolar bölgesini de bir sonraki kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilmenin kanal desteği olan kırk dolar bölgesine doğru geri çekilmenin devam etme ihtimalini çoğaltacağı şablon durumuna dönüşebilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde bir önceki stop bölgemiz altmış üç kırk beş ve daha sonra da ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı altmış sekiz dolar bölgesi şu an için en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgesi olarak takip ediyoruz. yetmiş iki elli bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan seksen beş dolara kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini altmış sekiz dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.
Euro dolar grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgemiz olan bir on iki bölgesine yaklaşan bir geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece bu bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirip yapacağı ilk tepkisi harekette bir önceki test etmiş olduğu yakın hedef bölgemiz olan bir on beş bölgesini test edip üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan bir on altı ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan bir yirmi bölgesine yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştireceği bir geri çekilme güç kazanma durumunu sürdürüyor. bir on iki bölgesi altındaki kapanış durumları oluşursa bir on bölgesi kesin stop noktamız. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin bir yirmi bölgesine devam etme ihtimali sürebilir. Platin grafiğinde dokuz yüz yetmiş beş dolar bölgesinde yakın hareketleri devam ettirdiğini görüyoruz. Üstünde kapanışlar oluştursa da ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yapacağı bin dolar bölgesi önemli direnç konumunda. O bölge üzerinde kapanışlar oluşmadığı için tekrar geri çekilme durumlarıyla karşılaşıyor. bin dolar üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan bin otuz beş ve yakın hedef bölgemiz olan bin yüz dolar bölgesine yükselişlerin gerçekleştirme ihtimali oluşturacağı şablon durumunu oluşturabilir. Fakat bin dolar üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları devam edebilir ve ara destek bölgesi olan dokuz yüz elli dolar bölgesi altındaki kapanışlarla beraber kesin stop bölgemiz dokuz yüz on beş dolar ve yapmış olduğu dip bölge ve önemli destek bölgesi olan sekiz yüz doksan dolar bölgesine kadar da geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bitcoin başlatmış olduğu tepkisel hareketi yüz bin bölgesine doğru devam ettiriyor ve bu bölgede kısa güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz doksan bin dört yüz elli ve kesin stop bölgemiz seksen altı bin üç yüz elli bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yüz bin bölgesi üzerinde kapanışları hedef konumunda devam ettiriyor ve yüz bin bölgesi üzerinde kapanışlarla beraber en önemli direnç bölgesine doğru yükselişleri devam ettirecek. yüz dört bin bölgesi şayet bu bölge üzerine geçişler ve kapanışlar oluşursa yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz on bin bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.
yüz bin bölgesi üzerinde kapanışları oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak yarı yarıya stop bölgesi olarak doksan bin dört yüz elli bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da seksen altı bin üç yüz elli bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşturabilir. Altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürecektir. Fakat seksen altı bin üç yüz altmış beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler meydana gelirse en önemli destek bölgemiz olan seksen iki bin bölgesini mutlaka takip etmemiz gerekecek. Bu bölge altındaki kapanışların tehlikeli durumları devam ettireceği bir şablon durumuna dönüşeceğinden dolayı seksen iki bin bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yüz bin üzerindeki kapanışları gerçekleştirip kanal bölgemizin üst noktası olan yüz on beş bin bölgesine kadar yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği bir şablon durumunu gerçekleştirmiş oldu.